Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasılsınız? İzleyene özel bir kahve falı ve bir tarot yorumu yapalım. Hadi bakalım, bekleyenler vardır, bekletmeyelim. Bir mesaj alarak başlayalım. İzleyene özel açılımımız başlasın. Bakalım, mesajımızı aldık. Sevgililer, yani aşıklar kartımız gelmiştir. Yakın ilişkiler, şöyle yakın profilden göstereyim. İki sevgili birbirine sarılmış, yan yana dip dibe sokulmuşlar. Burada da bir onları koruyan melek var gibi başlarında. Kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık. Yani birbirinize eğer bir ya sevdiğiniz şeylere yakınlaşacaksınız diyelim. Ya da sevdiğiniz birine yakınlaşacaksınız. Aşkı deneyimleyeceğiniz bir vakit de olabilir. Ama daha çok nedir? Sevgiyle verilen kararlar vardır. Yeni ya da iyi bir ilişkinin hani tek yolu diyor. O kişiye kararlılıkla bağlanmaktan geçer diyor. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişiye veya ilişkinizin devam ettiği kişiye sıkı sıkıya sarılacaksınız. İş hayatında da kesin bir kararla meslekte ya da çalışma alanında değişiklikler yapma isteği mevcuttur diyor kart. Yani güzel verilmiş kararlar var. Buna bağlı olarak da güzelliklere ulaşma hali var. Ama kesin bir karar alma halinde olacaksınız. Cesaretsizlik yoktur aslında bu kartta. Eğer hani tek seçtik, yanına farklı kartlar gelseydi belki cesaretsizlik sonucu hayal kırıklığına uğramak diyecektik. Ama burada sevgiyle verilen kararlardan ve kararlarınızı dikkatle tartmanız doğrultusunda düşünecek, yorumlayacak olursak seni yanıltmayacak kararların var. Cesaretli şekilde yaklaşımların devam ediyor, edecek diyelim. Bakıyorum, elinizde bir kağıtla bir derviş misali bir dağda çıktınız. Çok ilginç. Bir yalnızlık yaşarken ya da yalnız kalmışken bir mesaj gelecek olabilir. Böyle daha uzaklıktır, uzaklaşmaktır, hasret çekmektir, hasret kalmaktır. Hasret kaldığınız biriyle şuradasınız. Hasret kaldığınız bir takım duygular da olabilir, hissiyatlar da olabilir. Bir şeyin gerçekliğinden uzaklaşmış da olabilirsiniz. Tam o konuyla alakalı bir mesaj, bir ileti, bir iletişim ya da çok öğrenmek istediğin, bilmek istediğin bir konuyla alakalı bu mektup gibi, zarf gibi bir şey gelmiş ve sen okuyorsun. Bu çıktı ve yakınlaşacaksın demektir.
Güzel bir sürece yakınlaşacaksınız demektir. İçinizdeki bir sıkıntıyı dışarı çok da güzel atabildiniz. Ama yarısı kalmış mı? Kalmış ama o yarısını da zaman içerisinde atacaksınız. Yani küçük küçük parçalar kalmış yukarıda, küçük küçük parçalar. Ama şurada ben biriyle bir bağlantı görüyorum. Bir yakınlaşma görüyorum. Bir kalp, yani ikiye ayrılmış bir kalp. Ama ayrılık anlamında değil. Yani bir kalbin, yani bir elmanın iki yarısı diyelim. Birleşim olabilir. Biriyle birleşmek istiyor olabilirsin. <clears throat> Tekrar dönsün istediğin biri olabilir. Ama kalbinde muhafaza ettiğin o şey her neyse, her zaman işte şunun üzerinde dururum, her zaman şunu isterim, dileğim şudur dediğin her neyse, burada ona dair kuşkuların, endişelerin varsa büyük kısmını atıyorsun. Bir gerçekliğe ulaşacak olabilirsin ve bu taşlar yerli yerince oturacak. Atılmasa da olur. Yerli yerince oturduğu zaman sizde o şüpheler, kuruntular, sıkıntılar kalmayacak diyebiliriz. Şurada bir kelebeğiniz var. Çok da dışarıda da çıktı, bakar mısınız? Kanatları bu tarafta dışarı, ya şey, üç boyutlu çizimler falan olur ya. Aynen o tarz çıktı. Yani bu kelebek size şansı anlatıyor. Bu kelebek size atılımı anlatıyor. Bir sonraki seviyeye hazır olduğunu gösteriyor zaten. Ama bir hani takıldığı bir şey var mı? Hani uçsa nereye uçacak? Sanki farklı bir yol haritası çizerek bu içinde bulunduğu o yapıdan çıkacak gibi bu kelebek. Artık hani kozanızdan çıkma vakti gelmiş diyebiliriz. Biri, o biri kimse artık önünüzde diz çökmüş. Bakar mısınız? Siz şusunuz. Önünüzde diz çöken biri var. Bütün ağırlıklarıyla gelmiş. Yani pişmanlıkla gelmiş, üzüntüyle gelmiş, bir kederle gelmiş. Demek ki size yaptığı bir haksızlık ya da size adaletsiz davranması ya da sizin hakkınızı bir konuda maddi manevi verememesinden kaynaklı sıkıntı yaşayan, üzüntü yaşayan, perişan olan belki, pişman olan belki birini gösteriyor. Yani illa gelip önünde diz çökecek olmayabilir. Yani belki bu erdemi gösteremeyecek olabilir. Belki bu tarzı olmayabilir ama halinden, tavrından anlayacaksın bunu. Bunu söyleyelim. Böyle hakkını alabileceğin bir zaman. Yıldızlar var. Yıldızlar eşliğinde büyüyorsunuz. İnançlarınız kuvvetleniyor diyebiliriz. Arkanda bir kurbağa var. Dağınık bir süreçten geçiyorsanız bir dağınıklığınızı toplamanız gerekiyor. Bunu bakın kafaca da, bunu düşünce, bunu duygu olarak da yapabilirsiniz ama gerçek bir dağınıklık da olabilir. O dağınıklığı da toplamanız Bir şeylerin daha düzenli olmasına yardımcı olacak gibi. Bir şeyleri size daha çabuk çekecek gibi. Aşağı doğru iki tane ip sallıyorsunuz. Birini kurbanız sallamış, bir ipi de siz sallamışsınız. Yani böyle bir şeyden, dipten çıkardığım bir enerji var. Çok geçmişinde kalan, uzağında kalan bir soğuma enerjisi olarak hissetmedim. O ince ipler varsa orayla halen bir bağlantın kurduğum bir telepatik de olsa bir bağ vardır. O bağın kuvvetlenmesi, o dipten o enerjinin tekrardan yukarı taşınması var. Güzel geldi. <clears throat> Biraz rahatsız olabilirsiniz. Sağlıksal da olabilir, başka türlü de olabilir. Ama burada dayanak, destek olarak aile bireylerinin huzurlu olması ya da aile bireylerinin birbirlerine destek çıkması gibi gibi. Ya da biri vesilesiyle biriyle tanıştırılmak, bazı bağlantılar kurmak, o bağlantılarla ilerlemek söz konusu olabilir. Evet, böyle bir şey görünüyor. Bir de çok konuşmak istediğiniz bir şey var gibi. Ağzınızı açtığınız zaman ağzınızdan dökülecekler çok fazla. Birine direkt gidiyor bu mesajlar. Konuşmak istediğin kişiyle iletişimi güzel kuruyorsun diyebiliriz. Bir de şuraya bakalım. Su gibi aktı geldi falınız yani. Konuşturdu, yorum yaptırdı bizi de. Çok ilgincinize gidecek bir mesaj alabilirsiniz siz ya da bir şey öğrenebilirsiniz. Karşıda böyle bir grup arasındasınız. Oradan seçilecek olabilirsiniz. Bir seçimse, bir mülakat olur, başka bir şey olur. Burada adı okunanlar arasında siz de var olarak görünüyorsunuz. Çünkü biraz böyle tabii şaşkınlık, hayret yaratacak bir şey olabilir ama çok şok etkili, çok ayarınızı bozacak, düzeninizi bozacak, olumsuz bir şey gibi hissetmedim ben. Burada okunuyor isimlerin arasında, yani bu grup içerisinde, yani bu grup birbirini tanıyamayan insanlar da içeriyor olabilir. Yani çok birbirinizi tanıyor gibi çıkmadınız. Bir vesileyle, bir şeyle o ortamda bulunmak ve burada isminizin okunması da söz konusu. Peki başka ne görüyoruz? Yine beyaz bir sayfanız var. Yazmak var, düşünmek var, işlemek var. Tekrardan böyle beyaz bir sayfa açacağınız bir zamanda olabilir. O karanlıkların arasında diyebiliriz. Yitip gittiğini düşündüğün bazı enerjiler olabilir. Maddi, duygusal. Onların tekrardan karşılanması söz konusu. Hadi bakalım. Tarot yapalım. Yükselmek. Zaten biraz önce gözüme bir ilişti. Kesin dedim yükselmek kartı çıkacak arada. <clears throat> Bakalım buradan ne gelecek? Dinarların padişahı, dinarların sultanı. Kalp kalbe karşıdır meselesini yaşayacak, görecek, anlayacak, bilecek olabilirsin. Kılıç üçlüsü var. Tam sen böyle kederdeyken biraz bir perişan bir halde olabilirsiniz açıkçası. Hani duygusal olarak bazı yitimler yaşıyor olabilirsiniz. Yani burada kılıç üçlüsü duyguların parçalanmasıdır. Yalnız kalmaktır, acı çekmektir. Bir şey vardı ya şarkı, sanki o aklıma geldi. Hani sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim. Başım duman şeklinde olabilirsiniz ama bakın burada size verilmek üzere, uzatılmak üzere gelecek olan güzel bir haber, güzel bir noktada kendinizi geliştireceğiniz şeyler ya da o duygusal anlamda almak istediğiniz şeyler geliyor gibi. Hem kupa dinarların padişahından hem de dinarların sultanından. Erisin dişilsin fark etmiyor. Tam karşılıklı duygular, hissiyatlar var. Ve burada duygusal olarak ilerleyeceğiniz bir durum açığa çıkacak olabilir. Şu kederli hal bitiyor diyeyim. Ya şunu zaten söyledik. Elinizde bir karşı şimdi bu aşk mektubudur, itiraflardır, birine ulaşmaktır, biriyle aşk yaşamaktır. Sevgilinden alacağım bir mesajdır, aklındaki gönlündeki kişiden alacağım bir mesajdır olabilir mi? Evet. Farklı bir, yani Lenormand'dan olduğu için anlamı budur. Fakat şöyle bir kuş tüyü de gelmiş mi? Tabii böyle bir kalem olur da bununla yazılır ya geçmiş çağlarda. Bu sizi hafifletecek bir şey. İşte şu yürek yangınını dindirecek bir şey. Sizi bir gerçekliğe ulaştıracak bir şey. Somut şeyler var tılsımlarda. Burada görüldüğü üzere yazılmak, söylenmek, yapılmak istenen şeyler o kadar çok ki. Ve onlar artık dile dökülmüş vaziyette. Kalbinden geçenleri dile dökmüş vaziyettesin veya karşı taraf artık içinde olanları dışa dökecek. Yazılı da olabilir bu. Bir mesaj dedik ya, bir iletiniz var. Ama yine de işte ben başka mahkemeden haber bekliyorum, şuradan sonuç bekliyorum ki dedik bir sayfa var. Ve bu sayfada sanki bir şeyler okunuyor da sizin de isminiz geçiyor dedik. Bir şeyin sahibi olmak olabilir. Bakıyoruz. Devam edelim.
Güneş kartı bakın mutlu olmayı söyler. Şu an enerjisinde huzursuzsan, duygusal olarak huzursuzum, duygusal olarak dengemi yitirdim diyorsan, mahkeme dedik ya, ben o sonucun mahkemeden gelebileceğini de söyledim size. Yani şu kılıç beşlisi yedilisi gelmesi belki daha iyiydi ama yani tabii ki kartın iyisi kötüsü yok. Vereceği bir mesaj var. Şimdi bakıyoruz. Bir şeyleri yitirmiş olarak hissediyor olabilirsin. Ama kart yeni durumlar için birazcık uyanık olmanı söylüyor. Yani burada şöyle bir şey var. Kılıçlarınızı alıp parmak üzerinde yürüyen bir insan var gibi. Burada da yine rakiplerinin kılıcını alan bir insan var, bir şövalye var. Ve yani burada tabii ki zıtlaşma enerjileri de fazla ama yapacağınız görüşmelere ya da yapacağınız, imzalayacağınız belki şeylere biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şurada kalmıştık. Yine samimiyetsiz bulduğun ya da samimiyetine inanmadığın bir takım kimselerden uzaklaşacağını da söyleyelim. Çünkü yani bir yanıltılma, bir kandırılma hali olabilir. Manipüle etkili şeyler olabilir. Bundan da bahsedelim. Ama açık bir konuşmadan çekinmek varsa, yani o açık konuşmayı yapacak da olabilirsiniz. Şimdi bakalım. Kupalar vardı. Denge zaten değişimin kartı. Eğer huzursuz, mutsuz bir halin varsa, uykusuz zamanlar geçiriyorsan, bazı düşünceler seni yoruyorsa, kaderinde kötü bir dönem geçirdiğini düşünüyorsan, kader çarkı geldiğine göre, yanına da güneş kartı geldiğine göre sonuçlar iyi gelecek demek. Gönlünü temize aç, gönlünü yaza aç demek. Ve yine şu kart haberci anlamını taşır. Burada tekrardan ruhun dirilmesi söz konusu. Yalnızlığınız bitiyor diyebiliriz. Ego duvarları varsa, kıskançlık, gurur duvarları varsa bunlar yıkılıyor diyebiliriz. Yine tabii ki hep duyguların gücüyle ilerlemek, sevgiyle verilmiş kararlardan zaten bahsetmiştik. Kupa kralı, kupaların padişahı. Bakın. Sadece duygularla mutlu olan, duyguların getirdiği o güzelliklerle mutlu olan bir insanın hali çizilmiş. Yani maddi şeylerle değil de daha çok duygusal şeylerle mutlu olan bir kraldan bahseder. O şekilde doyuma ulaşan bir kraldan bahseder. Duygusal yönde tabii açıkların varsa, bunlar birazcık seni yoruyor, üzüyor ve iş hayatına da yansıyorsa yani burada bu açılar değişiyor değil.
Başka ne görüyoruz? Yükselmek var bakın. Burada yine tabii bazı engeller varsa dram, engeller vesaire denilmiş ya da önemsiz meseleler. Bunlara rağmen yükselecek gücü bulacaksınız diyebiliriz. Peki benim hala sana dair umutlarım var. Karşı taraf bir yeşillenme enerjisi içerisinde. Yeni bir durumsa bu sizin için. Biri size yeşilleniyor da diyebiliriz ama aklınızda biri varsa aramızdaki şu bağ kuvvetlensin. Hani ilişkimiz dondu kaldı. Bir yere kadar getirdik, bir yerden sonra hani ne olduğumuzu bilemeden ayrıldık veya ayrılmadık ama devamı sıkıntılı geliyor diyorsanız kılıç üçlüsü var. Beklentilerinizi birazcık karşılanmadığı, duygusal olarak sıkıntı yaşadığınız dönemlerde olabilirsiniz. Durgunluk var. Ve gördüğüm kadarıyla yeşillendirmiş yani o bitkiyi her durumda. Yani sizin de bu kişiye dair umutlarınız, hissiyatlarınız bitmemiş gibi. Ona karşı ilginiz, alakanız, belki tensel bir enerji bitmemiş gibi. Aranızda halen bir çekim var gibi. Telepatik bağ da olabilir. Eğer egodan, gururdan, kıskançlıktan veya herhangi bir şeyden dolayı setler çekildiyse o setler bitecek. Bu kişi kalbini de size çok güzel açacak gibi. Duygularını söyleyecek gibi, hissiyatlarını söyleyecek gibi. Bu açıdan da açıkçası yani önemsiz sebeplerden bitti. Görünürde bir şey yoktu. Evet, kılıç üçlüsü belki yani şimdi bir aşk üçgenini, bir çatışmayı gösteren kartımız da var ama çok çok hani derinlerde yatan bir sıkıntımız yoktu ama bitti diyorsanız bu noktada hani bir haber almak, bir ulaşmak, bir iletişim kurmak, bu kişiyle dengeyi tekrardan tutturmak var. Aranızdaki mesele değişiyor. Bu kişiyle doyuma ulaşmak var. Kupa onlusu. Yani bir sonraki leveli görecek de olabilirsiniz. Size göre o sonraki level her neyse. Ayrılık, ruh eşinden ayrı geçen zaman. İşte şunu söylüyoruz. Bakın burada yataklara düşen bir bayan var gibi. Yani böyle resmedilmiş bir eril enerji de olabilirsin. Başında bekleyen ve elini tutan bir eril enerji var. Her şey biraz hayal mayal çıkmış gibi. Yani ondan ayrı geçirdiğiniz zaman içerisinde mutsuz, keyifsiz olan, mutsuz ve keyifsiz olmuş gibisiniz diyelim. Ya da karşı taraf bu mutsuzluk, bu keyifsizlik içinde ayrılık yaşanıyor. Ama aşkı hak ediyorsunuz. Bunu da bilen. Bu kişiyle aranızda çok yüksek bir çekim var. Magnetik bir çekim gibi. Tensel bir enerjiniz de uyuyor gibi. Yani korkularınız varsa, yani ben bunu insanı sevebilir miyim ya da o beni sevebilir mi? Yani sevebilirsin demiş. Korkusuz. Zaten dedik ya, şurada cesaret eksikliği varsa o cesaret eksikliği Yok olacak gibi ya da bu insanın cesaret eksikliği varsa o cesaretsizliğini aşacak gibi. Yani en azından daha dengeli gelecek. En azından ne istediğini bilerek, duygularıyla gelecek gibi. Yoksa çok huzursuz, çok da mutsuz, böyle yatak döşek yatıyor gibi. Şey vardı ya, ben yatak döşek yatıyorum, sen gelmeden olamam ki taburcu. Onunki gibi bu insanın yollarını gözlüyorsanız, bir bağ kurmaya çalışıyorsanız bu insandan içinizi ısıtacak bir haber alabilirsin, bir iletişim başlayabilir diyelim. Kendinize de çok iyi bakın. Yorum yapmayı da unutmazsanız tabii ki çok seviniriz. Hoşçakalın.